Anne bana bak bakayım anne. Bana bak bakayım bir kapağı dönder bakayım anne bir. Dönder biraz.
Sonbahar mı geldi,
Yok yok sen de kalkarım da bir dönder bakayım anneciğim.
yaprak dökersin. Sen baharı yazı gönül ne vakit gördün.
Ha onları da çekeyim. Ha bu da baban. Babamı yakınlaştırayım.
Viran bağlar gibi
Zafer ağa, Allah inşallah sana da gelecek bayramı nasip eder.
gazel dökersin. Al yeşil bağları gönül ne vakit gördü.
Amin. Ya bu da Serap.
Viran bağlar gibi
Namı diğer Yayla Gülü.
gazel dökersin. Al yeşil bağları
En çok beni seviyor.
Hayır, bir kere en çok Ayhan'ı seviyorum.
gönül ne vakit
En çok Ayhan'ı seviyor.
Sonra beni seviyor.
gördün.
Sonra kendisini seviyormuş. Yani biz üç olsun. Tamam.
Sonra ben, ben Urfani.
Sonra Urfan'ı, sonra kıymet.
Sonra o, o, o sıralamadan çok emin değilim. Anne kıymeti mi çok sevin Ali Osman'ı?
Hı. Kıymeti sevsin.
Kıymeti mi? Peki kıymeti mi Urfani mi?
Evet.
Urfani'yi. Ee, Urfani mi Ayhan'ı mı?
Ayhan'ı.
Ayhan'ı. Ayhan'ı mı beni mi? Beni. Anam ben birinci sıradayım.
Sen birinci.
<laughs>
Bir garip bakarsın
Ali Osman en sonda mı anne?
Ne ettik anamı siktik ya?
çıplak dağlara,
Bizi niye, bizi niye sevmiyorsun ya?
kırağı yağıyor gönül artık bağlara.
Ne ettik yani? Aman Allah'ım ben de çiftlik kurmaktan vazgeçtim.
Bu ne duman çökmüş yüce dağlara, mor sümbül dağları gönül ne vakit gördün.
Kız hani ben birinci sıradaydım. Niye gittin sona doğru? Ya bir çukur diye kalmış kendisine bak. Aa ben de çiftlikten vazgeçtim ana. Ne diyeceksin orada? Hadi bak. Ya gördün mü? Ha kaybettim işte. Hiç değilse cazılık yapaydın da
Bu ne duman çökmüş
Yalan söyleyeyim.
yalan söyleyeyim. He?
yüce dağlara, mor
Peki anne seni de seviyorum.
Yok işten geçti.
sümbül dağları gönül ne vakit gördün.
Ay baksana suratına. Sevmez mi seni evlat?